Şu perdeleri bir yıkayayım ben. Evet, bunu ittirebilirim. İşte oldu. Şimdi çıkarıyorum. Ay, ay, biraz zorlanıyorum. Galiba. Ay, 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 ay. Oh, dizim. Ah, kırıldı mı acaba? Ay.
Nasıl olduğunu anlamadım. Düşmüş işte doktor hanım.
Demek dizini bükemiyorsun. Tamam. Biz önce röntgen çekelim. Evet. Şimdi çekiyoruz. Bakalım nasıl çıkacak. Hı hı. Evet. Biraz ödem toplamış. Yani kırığın yok. Bir bakalım, saralım sonra ve sen dinleneceksin Barbie'cim. Evet, bu bizim için yeterli. Önce dizimizi yavaşça hareket ettireceğim. Acırsa söyleyebilirsin bana. Ay, tamam. Böyle nasıl? Ay, iyi gibi. Ay. Tamam, biraz daha aşağı indiriyorum. Bitti sayılır ve oldu. Evet, şimdi sarabiliriz. Şöyle sabitleyelim. Buradaki ödem de geçsin. Biraz sıkacağım. Aa, peki yürüyebilecek miyim? Bir hafta üzerine basmazsan iyi olur Barbie. Sonrasında tabii ki yavaş yavaş yürüyebilirsin. Bu süreçte de ödem için oraya süreceğim bir krem veriyorum. Hadi kalkmana yardımcı olabilirim senin.
Dur ben sana yardım edeyim.
Teşekkür ederim Doktor İrem. Rica ederim. Böyle durumlarda kendinden yardım istemeyi unutma Barbie. <laughs> Görüşürüz. <laughs>